Tuğbay Bey merhaba.
Merhaba.
Sezon açıldı.
Evet.
Siz de güzel organizasyonlar yapıyorsunuz.
Evet.
Birazcık açıklar mısınız? Ne gibi organizasyonlar var?
Şimdi bizim asıl uzmanlık alanımız Uludağ. Uludağ'da Monteverde Otelimizde çalışıyoruz. Burada biz öğrencilere özellikle, yani gençliğe kayak organizasyonları yapıyoruz. Kayak eğitimlerimiz var. Arka tarafta göreceğiniz gibi öğrencilerimiz şu an derse çıkıyorlar. 12 saat, 16 saat, 24 saat gibi 5 gün, 6 gün süren etkinliklerimiz var. Kayak sporunu çocuklara aşılayabilecek faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında da yetişkin öğrencilere, yani üniversite öğrencilerine aralığın son haftası, Christmas haftası dediğimiz haftada eğlence içerikli organizasyonlar yapıyoruz. Ama tamamen altyapımız Uludağ üzerinde.
Hı hı. Peki bu sene fazla bir kar yağmadı bu Uludağ'a.
Açılışta maalesef bizi biraz üzdü hava durumu. Yani ama şu an eğitimler için yeterli kar seviyesi var. Uzman kayakçılar için keyifli bir kayak yapamıyoruz, doğru.
Hı hı. Peki Christmas etkinlikleri ayın
Christmas etkinlikleri şöyle başlıyor. 23 Aralık'la 26 Aralık arasında. Biliyorsunuz asıl Christmas kutlanan tarih 25 Aralık'tır.
evet.
Yani bugün aslında kutlamalar oluyor. Biz de bu tarihleri göz önünde bulundurarak 23-26 Aralık'ta 3 gece 4 günlük etkinliklerle dolu bir organizasyon yapıyoruz.
Peki bu akşam bir etkinlik olacak mı?
Bu akşam olacak. Bu akşam gece kayağımız olacak dışarıda. Ateşler yakacağız.
Hı hı.
Aynı zamanda kulüplerimiz var. Kulüplerde de eğlence partilerimiz olacak. Bu şekilde bir Christmas faaliyeti gerçekleştireceğiz.
Peki yeni yıl yaklaşıyor.
Evet.
Yeni yıldaki düşünceleriniz neler?
Şimdi yeni yılda Uludağ'da birçok otel zaten faaliyet gösteriyor. Konserler olabiliyor, etkinlikler, gösteriler oluyor. Biz de bu şekilde otellerimizle işbirliği yaparak burada misafirlerimizin yeni yıla karlar içinde Uludağ atmosferinde girmesini sağlıyoruz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Bursalılara?
Şöyle Uludağ'da biz dünyanın birçok yerinde kayak organizasyonu yapıyoruz. Uludağ bu tesisler arasında gerçekten değerli bir tesis. Yani biz bu tesisimizin değerini mümkün olduğunca herkese anlatmaya çalışıyoruz. İnsanları da burada mutlaka misafir olarak görmek ve kayak sporunu alışkanlık haline getirmelerini istiyoruz.